Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hala da hala.
Ana! E-sportçu biri geldi. Ya bir şey diyeyim mi?
Hadi canım.
Ya yemin ediyorum et dörte gelse çıldırırım ya.
Aa, beyler like'ımızı
İzlenmeler çok düştü. Mobil saldın diyor. Mobil salmadık. Her gün geliyor. Bir, bir tane mobil videosu. Mobil <laughs> videosu da trendde değiliz abi. Her gün bir mobil videosu geliyor. Rakibin kadrosuna bakacağım. Ee, sen de görürsün şimdi hacı. Kalede Oliver Kahn var. Davies, Puyol, Upamecano, Rice, Beckenbauer, Xavi, Bruno Fernandes, Raul, Son ve Vlahovic.
Evet.
Upamecano mu Vieira mı demiş. Kullanamadık ki bilmiyoruz. Upamecano çok böyle hani Upamecano var kadroda ama tabii şeyi bilmediğimiz için
Beyler gelenler hoş geldi. Haydi bakalım hacım, ben sen şeye maçına konsantre ol. Önemli bir maç. Ben elimden geldiği kadar yorumları okurum ama bana da dersen hacı dikkatim dağıldı çok konuştun.
bir tık ağır yalnız ha.
<laughs> Biraz sus uyarım.
<laughs> Yorum okuyabilirsin, sıkıntı yok. Abi adam ne kadar soğukkanlı ha.
Vallahi Salih bugün de Bursa'ya uçak düştü. Yakın mıydı sana? Evet. Ee, Emre PES iki bin yirmi iki mobil ne zaman demiş. Daha net bir açıklama yok abicim. Bekliyoruz. Açıklama geldiği anda videosunu yapar zaten Serdar ya da her türlü duyurur. İbrahim hoş geldin. Bedirhan hoş geldin. Yayına Atakan'ın bağışıyla başladım.
Doğukan.
Dediğimiz anda Doğukan Sümer yirmi lira bağış. Rakipler şunu söylüyor demiş. Serdar ne olur öyle vurma.
Hı.
Pesmobil hoş geldin abicim.
Güzel güzel. Biraz konsantre olmamız lazım.
Emre Yunus başka çekiliş olacak mı yakın zamanda demiş. Kanallarda çekilişler bitmez beyler.
Ya biz de biter mi ya?
Takipte kalın. Ee, P C dörtte kasma tam anlamıyla düzelmedi ama bir tık düzelme var. Bir tık.
Kıstırmam lazım ya.
Tunç seni nasıl hatırlamayız ya? Ah be Tunç be. Seni unutmak mümkün mü? Unutmak o kadar. Adam burada sporcuyla maç yapıyor. Benim söylediğim şarkı.
Hı. Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz hiç söyle bari.
Dadaş Demir hoş geldin. Allah şükür iyi, siz, iyi sizler de iyisinizdir inşallah.
Keşke şeye ataydın. Güzel güzel.
Emre abi müthiş oynuyorsun demiş.
Hayır.
Harun Analik ne zaman çıkarsa o zaman inşallah olacak. Bekliyoruz biz de. Kritik bir müdahale bu arada defanstan. Okan senin de ismini şimdi gördüm.
Ya şu defanstan çıkmıyor toplar.
Gökberk Poyra hoş geldin abicim.
Dostlar like'ınızı esirgemeyin. Aşırı oyun ağır geliyor şu an.
Yasin abi FIFA patladı mı demiş. Yani bizim <laughs> açımızdan patladı da. Bilmiyorum abi, yok ben bu saatten sonra FIFA'ya falan girmem ya. O, o çok oyunu bozuyor. Beyler like'ımızı atalım. Hemen ben bir bakayım kaç like'ımız var. yetmiş beş like, yüz seksen altı kişiyiz. Süper.
Hacı ben bir şey söyleyeyim, böyle giderse yirmi bir oynamam. Şu an oyun ya dün inanılmaz formdaydım.
Aa.
Şu an bana o kadar ağır geliyor ki bu oyun.
Yasin abi grafikler niye pastel boya gibi demiş. <laughs>
Ah Kerem ah ah. <laughs> P C dörtte Gamepad'i kırar demiş Doğukan. Valla kral Gamepad'i ölsem kırmam ya. Ya bu kadar pahalıyken artık.
Vallahi Hakan aslında doğru şey söylemiş. Defans yapılmıyor dostum, adamlar sarhoş gibi. Hakikaten öyle.
Bir de abi yirmi bir oynayınca bu şu an mesela çok ağır geliyor bana bu oyun. Oh üç. Hacı ben bir daha pes yirmi bir oynamam.
Vallahi.
Yemin ederim oynamam.
<laughs>
Ve ikinci klasmandayım. Şu an bir yenilgim benim.
Direkt bir maç daha şeyin kalmış oluyor. Nasıl diyeyim? Bir maç daha
Fransa'dan selamlar demiş. Hoş geldin kardeş.
bu maç döner acı.
Ya neyine dönüyor abi?
Hoş geldiniz ve aleykümselam.
Adam ya geride oynaya oynaya. Ben de olsam üç sıfır yakalasam. Behlül hoş geldin. PES yirmi bir bunun yanında babası kalırmış.
E ne ben abi?
Vallahi kral. Öyle de işte elini bozuyor ya.
Acaba o şey gibi işte nasıl FIFA oynayınca ben zorlanıyordum. Muhtemelen o durumu yaşıyor olabilirsin şu anda.
Pas seviyesini bu ara ikiye aldım.
Sizin? Hı hı.
Yine bana mısın demiyor. İstediğine göre pas veriyor. Normalde birdi.
Normalde neydi oynuyordum? Bir
birde oynuyordum ben, evet.
PES yirmi iki hoşunuza gitti mi demiş. Güncellemelerle inşallah biraz toparlayacaktır ama şu anda oynamaya mecburuz.
Sen koşuyu hangi tuşta yapıyorsun?
Ben R ikiyi değiştirdim R birle alışamam diye.
İşte o büyük bizde dezavantaj. Çünkü kademeli koşamadığımız için koşma tuşunu çok kullanamıyoruz.
Acı ona ben alışamam ama ya. Hep alışmışım ya bu yaş bu zamana kadar. Sen R ikili mi?
Yok ben yine ben de işte R bir ile yapıyorum.
Yani bir takım özelliklerden galiba feragat ediyor gibi oluyoruz.
Evet.
R bir yapınca ama ben mecbur öyle oynarım. Alperen hoş geldin. İyiyiz. İnşallah sen de iyisindir.
Abi mümkün değil ya. Ciddi mümkün değil.
Hacı adamın peki iyi olması etkili olabilir. Tabii ki yani PES yirmi bir etkilemiştir ama hani adam da iyi.
Ya zaten kadrosu şu an iyi ama yani şu an mesela ben şu ağırlığa benim ilk yarıda hani bir maç sonra alışırsam ben her maç ben klasmanda birinci sıraya asla gelemem yani.
Kötü bir şans mı diyelim buna. E tabii canım sen şimdi Kerem'le Merem'le oynuyorsun.
Ya bir yarıda bile alışmam. Adam dört tane attı bana. Adem hoş geldin.
Emre ikimiz de otuz dördüz abicim. otuz dörde merdiven dayadık. Teşekkürler Muratçım. Doğukan demiş ki uyarı sinir hastası olanlar P S dörtte sakın ha PES yirmi ikiye girmesin. Pası beş saniyede atıyor.
Hı. Rekoru kıracağım. sekiz yemiştim en son.
Hacı şey adam iyi bir rakip gelince biraz da o da şanssızlık oldu.
Eyvallah kardeşim.
Eyvallah İlker taş çatlasın yirmi altı yirmi yedi demiş. Ne güzel.
Sesim iyi geliyor mu bu arada sizlere? Acaba dedim benim yayında mı? Diyeceğim de ne alakası var? Hasan'cığım teşekkürler. Tamam, çok güzelmiş ses, sıkıntı yok.
Kadromuz bir tık yetersiz kalıyor tabii ama bu haftayı böyle geçirmemiz lazım. Kalkıp da yani Guti Muti varken Guti'nin olduğu yerden top açıp hormonsuz oyuncu fullemem yani.
Kaç maç ya? Tabii canım. Guardiola abi, Guti, emin ol iyi bir kadro olunca ilk on sekize bile almazsın bu iki oyuncu. oyuncu. Sinan P S dört e, en son söylediğime nazaran bir tık daha iyi ama hala da e, kasma var abiciğim. Belli ediyor yani kendini. Emir hoş geldin.
Aslında defansı da şey ee, açık yani. Ama hiç şey yapamadık.
Bir arka arkaya dört beş maç seri yaparsan kurtarırsın acı ya.
Şu top e, R iki ile saklamayı maklamayı yapıyor herhalde.
Evet, böyle arkadan falan yaklaştığında çekemiyorsun, baksana yaklaşamıyorsun ama. Bak yine koydu omzu. İbrahim hoş geldin. Sefer hoş geldin.
Defansı ciddi boştu.
Çağlar aleykümselam.
Yani hücum varyasyonu yapamadık ya. Değerlendirmek lazımdı yani. Güzel.
İkimiz de otuz dört abicim yaşlarımız. Peki şey etki edebilir mi Serdar? Taktik değiştirdin falan dedin ya.
Ama takım ruhu yine çok kötü değil ki ya. Helal olsun. Tebrik ederim. Yani fark ediyor abi o hızlı oyundan şimdi bir saat bir buçuk saatlik hızlı oyundan çıktık. Şu an bu oyun eksi iki hızında ee, etkiliyor yani.